Yarın itibarıyla bu ailenin bir parçası olmayacaksın. Oğlumun nişanlısı, düğünlerinden önceki gece bana tam olarak bu sözleri fısıldamıştı. Ertesi gün evde kaldım, paramparça halde. Ama öğlene doğru düğün tamamen dağılmıştı ve bunun nedeni herkesi şoke etmişti. Düğünden önceki akşam oğlumun hayatının en mutlu bölümüne adım atacağımızı sanıyordum. Belki de benim için en tatmin edici olanı. Sonuçta onu yirmi yedi yıl boyunca tek başıma büyütmüştüm, kimsenin anlayamayacağı fedakarlıklarla. Terfileri reddetmiş, tatilleri es geçmiş, her kuruşu yırtılana dek germiştim. Böylece Deniz, babası bizi terk ettiğinde kaybettiklerimizin ağırlığını hiç hissetmemişti. Benim için düğün sadece sevdiği kadınla evlenmesi değildi. Bu, her şeye rağmen iyi bir adam yetiştirdiğimin kanıtıydı. En azından kendime bunu söylüyordum. O akşam prova yemeğinin yapıldığı yere haftalardır uğraştığım bir şeyi teslim etmek için uğradım. Deniz'in hayatının bir albümü, ilk adımlarından lise mezuniyetine, diz yaralarından hukuk fakültesine kabul edildiği güne kadar. Bütün kalbimi dökmüştüm içine, gelecekteki gelinim Ceren'in evleneceği adamı şekillendiren sevgiyi ve fedakarlıkları görmesini istiyordum. Ceren kapıda karşıladı beni. Her zamanki gibi muhteşemdi. Kusursuz saçlar, kusursuz elbise, kusursuz gülümseme. Ama o gece gözleri daha önce hiç görmediğim kadar soğuktu. Ceren, dedim albümü uzatarak. Bunu Deniz için hazırladım. Bu gece ikiniz birlikte göz atarsınız diye düşündüm. Albüme bile bakmadı. Bunun yerine eğildi, sesi kimsenin duyamayacağı kadar alçaktı. Yarın itibarıyla, dedi dudaklarında belli belirsiz bir tebessümle, bu ailenin bir parçası olmayacaksın. Sözleri mideme yumruk gibi indi. Gözlerimi kırpıştırdım doğru duyduğumdan emin olamayarak. Affedersin, duydun beni, diye fısıldadı. Senin görevin bitti. Deniz'i büyüttün. Yarın kocam olacak, ailem olacak. Sen mi? Fazla bagajsın. Yapışıp kalmaya çalışarak kendini rezil etme. Dona kalmıştım, albümü sımsıkı tutuyordum. Ayakta kalmamı sağlayan tek şey oydu. Boğazım yanıyordu ama ses çıkmıyordu. Başını eğdi, sessizliğimden neredeyse eğlenerek. Dürüst olmak gerekirse sana yeterince tahammül ettim. Deniz seni seviyor elbette ama aşk insanları kör eder. Ben seni olduğun gibi görüyorum. Geleceğimizde yeri olmayan biri. Bize bir iyilik yap. Yarın gelme. Dramı hepimize yaşatma. Koluma çocukmuşum gibi dokundu. Eve git Bayan Yılmaz. Sabah geç kalk. Yarın hayatımızın en güzel günü olacak ve senin orada olup mahvetmene gerek yok. Gitmeyi hatırlamıyordum. Eve dönüşü hatırlamıyordum. Hatırladığım o gece yatak kenarında oturup Deniz'in albümüne bakmamdı. Ellerim o kadar titriyordu ki sayfalar yırtılacaktı. Her fotoğraf sevginin, fedakarlığın, azmin anısıydı.
Yine de yarın hiçbirinin önemi yokmuş gibi davranmalıydım. Sanki ben önemsizmişim gibi. Gözyaşları görüşümü bulanıklaştırdı ama kalp kırıklığının altında başka bir şey kıpırdandı. Soğuk, sessiz bir öfke. Karanlığa fısıldadım. Yarın itibarıyla bu ailenin parçası değilsem, yarın orada olmayacağım. Ve ertesi sabah evde kaldım. Düğünün bensiz devam edeceğini sanıyordum. Deniz'in onunla evleneceğini, benim geride kalacağımı, oğlumun hikayesinden silineceğimi. Ama öğlene doğru bütün şehir biliyordu. Düğün olmamıştı ve nedeni her şeyi değiştirecekti. Dışarıdan bakan biri için bırakmak istemeyen aşırı korumacı bir anneydim. Ceren yıllardır bu etiketi ustaca yapıştırmıştı üstüme. Ama gerçekte Deniz'e hiç yapışmamıştım. Kimse yapmayınca onu ayakta tuttum. Deniz'in babası terk ettiğinde sadece beni bırakmadı, oğlunu da bıraktı. O geceyi hiç unutmam. Deniz sadece yedi yaşındaydı, elinde oyuncak dinozoru, "Baba ne zaman dönecek?" diye soruyordu. Cevabım yoktu, sadece zorlama gülümsemelerin ardına sakladığım gözyaşları. O günden sonra sadece ikimiz kaldık. Ekmek kazanan, bakıcı, destekçi, disiplin veren bendim. Hastane kafeteryasında çift mesai yapıyordum. Bazen o kadar yorgun dönüyordum ki üniformamla uyuyordum. Ama Deniz her seferinde okuldan altın yıldız getirince, her anneler gününde yamuk yumuk kart yapınca değdiğini biliyordum. Nazik, zeki, hırslı bir adam oldu. Herkesten çok çalıştı. Avukat olmak istiyordu, para için değil. Anne, kendini koruyamayanları korumak istiyorum, senin beni koruduğun gibi. Bu cümle bile binlerce uykusuz geceyi taşıdı bana. Üç yıl önce Ceren'i eve ilk getirdiğinde gerçekten sevmek istemiştim onu. Güzeldi, kendinden emindi, her odayı aydınlatan türden. Deniz büyülenmişti ve ben onun mutlu olmasını istiyordum. Ama cazibenin altında küçük çatlaklar fark ettim. Herkesin önünde kibardı ama Deniz odadan çıkınca tonu keskinleşiyor, küçümser oluyor, sanki benimle konuşmak angarya. Hayatımı, işimi, hatta Deniz'in çocukluğunu sormuyordu. Konuşmaları kendine, pazarlama kariyerine, gösterişli arkadaşlarına, gelecek planlarına çekiyordu. Başta önemsemedim. Belki gergindi, belki bağ kurmayı bilmiyordu ama zamanla çatlaklar büyüdü. Geçen yıl Deniz'in doğum gününde en sevdiği keki yaptım. Çikolatalı fudge, fıstık ezmeli krema. On yaşından beri gelenekti. Çıkardığımda Ceren tatlı tatlı gülümsedi. Ne kadar sevimli. Ama Deniz şimdi diyette. Buna dokunmasına izin vermem. Bıçağı elimden aldı, keki kenara koydu dokunulmadan. Deniz güldü, yanağımdan öptü. Teşekkürler anne, zahmet etmesen de olurdu. Ama gözlerindeki suçluluğu gördüm. Yarım gece uykusuz kaldığımı biliyordu. Yine de gururumu yuttum. Çünkü anneler öyle yapar. Ceren her beni küçümsediğinde, her altımı oyduğunda önemsizdi diyordum kendime. Deniz'i seviyordu, bu yeterdi ya da inanmaya çalışıyordum.
Nişan, bir kız kazanmak gibi hissettirmeliydi, oğlumu kaybetmek değil. Ama mesafe sadece büyüdü. Ceren düğün planını tamamen ele aldı. Tek elbise provasına, kek tadımına, hatta oturma düzenine bile çağrılmadım. Nazikçe yardım isteyince sıkı bir gülümsemeyle, "Merak etmeyin Bayan Yılmaz, biz hallediyoruz. Siz güzel görünerek gelin, tamam mı?" Acıttı ama gülümsedim, baş salladım, dilimi ısırdım Deniz için, her zamanki gibi. Ama görmezden geldiğim uyarı işaretleri vardı. Ceren'in Deniz'in potansiyel maaşını hayallerinden daha çok önemsemesi gibi. Ücretsiz dava bahsinde göz devirmesi, partilerde onu nişanlım Deniz diye değil, yakında avukat olacak Deniz diye tanıtması. Şimdi bakınca anlıyorum, oğlumu adam olarak görmüyordu, kupa olarak görüyordu. Ve düğünden önceki gece o zehirli sözleri yüzüme tükürünce yıllardır görmezden geldiğim her işaret anlam kazandı. Oğlumu aşka kaybetmiyordum, hırsa, açgözlülüğe, beni mükemmel resminden kesip atmak isteyen birine kaybediyordum. Ve izin verdim. En azından ertesi sabaha kadar, kader hiç beklenmedik şekilde araya girene dek. Düğün sabahı gün doğmadan uyandım. Bir an otomatik pilotta hareket ettim. Kahve suyu kaynattım. Aylar önce aldığım açık mavi elbiseyi çıkardım. Deniz'in "Anne, bu renk sana çok yakışıyor" dediği. Ama Ceren'in sözleri bıçak gibi döndü içimde. Yarın itibarıyla bu ailenin parçası olmayacaksın. Mutfak masasına oturdum fincandan yükselen buhara bakarak. Ellerim titriyordu, yaştan değil, zaten verdiğim kararın ağırlığından. Gitmiyordum. yirmi yedi yılın ilkinde Deniz yerine kendimi seçiyordum. Belki bencillikti, belki korkaklıktı ama kilise bankında oturup beni resminden silmiş bir kadına ömür boyu söz verirken nazikçe gülümsemek istemiyordum. Albümü kutusuna koyup yatağın altına ittirdim. Bugün görmeyecekti, belki hiç görmeyecekti. Sabah ışığı odaya dolarken telefonum titreşti. Akrabalardan, arkadaşlardan, hatta Deniz'den mesajlar. "Anne, mekana gidiyoruz, seni görmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Neredesin?" Herkes soruyor. Geç kalıyorsun değil mi? Tipik. Telefonu yüzüstü çevirdim. İçimde küçük bir ses fısıldıyordu. Hata yapıyorsun. Ama daha gürültülü olan Ceren'in alaycı gülümsemesi, küçümseyen tonu, beni bagaj olarak gören kesinliğiydi. İstediği buysa veriyordum. Saat dokuzda aramalar panikleşti. Deniz sesli mesaj bıraktı, sesi endişeli. "Anne, neredesin? Ceren dün gece kendini iyi hissetmediğini söylüyor ama biliyorum ki doğru değil. Lütfen ara, lütfen." Telefonu göğsüme bastırdım, kalbim acıyordu. Her içgüdü çığlık atıyordu ara diye, kiliseye koş diye, her fırtınada büyüttüğüm oğlunun yanında ol diye ama yapamadım. Bu sefer değil. Saat onda ablam Fatma kapıya vurdu. Şehir dışında yaşıyordu ama mekanda olmadığımı fark edince gelinlik elbisesiyle gelmişti.
Ayşe, ne yapıyorsun Allah aşkına diye girdi içeri. Herkes seni arıyor, tören bir saate başlıyor. Başımı yavaşça salladım. Gitmiyorum, çenesi düştü. Gitmiyorsun mu? Delirdin mi? Tek oğlun evleniyor. Gözlerine baktım, yaşlar dolmuştu. Evlendiği kadın yüzüme ailesinin parçası olmadığımı söyledi. Beni istemiyor, neden gideyim? Ablamın öfkesi sönümlendi, inanamama aldı yerini. Ceren mi söyledi bunu? Dün gece gözlerime bakarak. Sandalyeye çöktü, suskun. Uzun bir an sadece duvar saatinin tıkırtısı duyuldu. Sonunda fısıldadı. Aman tanrım, baş salladım. Aptal gibi oturup aitmişim gibi rol yapmayacağım. Ellerini ağzına kapadı, öfkeyle acıma arasında. Ama Ayşe, gitmezsen seni suçlarlar. Oğlunu düğün gününde terk etti diye. Acı bir kahkaha attım. Atsınlar. Hayat boyu yargılandım. Bir daha ne ki? Saat on kırk beşte pencereden komşuları izledim. Takım elbise ve abiyelerle arabalarına binip kiliseye gidiyorlardı. Anahtarlarım tezgahta dokunulmadan duruyordu. Kımıldamadım. Kilise çanları on birde çalmaya başlayınca sessizce oturdum, yatağın altındaki albüme bakarak. Hikayemin sonu olmalıydı bu. Çok kırık, çok aşağılanmış bir anne. Oğlunun en önemli gününde yanında olamayan. Ama öğlene doğru ilk arama geldi. Ablam yine sesi titreyerek Ayşe fısıldadı. Düğün olmuyor. Nefesim kesildi. Ne demek olmuyor? Kelimeleri döküldü, yarı boğuk, yarı inanamaz. Ceren, o, aman tanrım. Ayşe, bunu duymaya hazır ol. Ve o an hiç beklemediğim bir şey fark ettim. Gitmeyerek düğünü mahvetmemiştim. Ceren mahvetmişti. Ve nedeni hepimizi sarsacaktı. Ablamın titreyen sesi telefonda yankılandığında kalbim durdu. Düğün olmuyor diye tekrarladı. Kelimeleri inanamazlıkla keskin. Ceren ifşa oldu. Telefonu sıktım. İfşa mı? Nasıl? Ayşe, karmaşık ama bunu benden duymanı istiyorum her yere yayılmadan. Deniz tören öncesi dakikalarda gerçeği öğrendi. Dizlerim tutmadı. Koltuğa çöktüm. Ne gerçeği? Titrek bir nefes verdi. Ceren her konuda yalan söylüyormuş. Sonradan panik aramalardan, mesajlardan, misafirlerin arasında yayılan haberlerden parçaları birleştirdim. Kötü bir pembe dizi gibiydi olaylar. Saat on otuzda, tören öncesi yarım saatte Deniz kilisenin küçük bir yan odasında gergin bekliyordu. Sadıcı kravatını düzeltiyor, sırtına vuruyor, şaka yapıyordu. Ama en yakın arkadaşı Mert, soluk ve titreyerek daldı içeri. Deniz, bunu görmelisin dedi telefonunu uzatarak. Ekranda bir dizi fotoğraf, gelecekteki gelini Ceren başka bir erkeğin kollarında. Fotoğraflar eski değildi, iki hafta öncesindendi. Deniz'in yüzü soldu. Ne? Bu ne? Komşusu gönderdi bana, dedi Mert sesi kırık. Hayatının en büyük hatasını yapmadan bilmeyi hak ediyorsun. Fotoğraflardaki adam yabancı değildi. Ceren'in patronuydu, sonsuz övdüğü akıl hocası.
Deniz sendeledi, göğsü inip kalkıyordu. O an görmekten kaçındığı gerçek çöktü üstüne. Ofisteki geç geceler, gizli mesajlar, endişelerini gülüp öperek savuşturması. Hepsi doğruydu. Aldatmıştı onu. Ama sadece ilişki değildi. Misafirler kiliseye dolarken fısıltılar yayıldı. Ceren'in nedimesi sinir ve şampanya sarhoşluğunda bir şey kaçırdı. Ceren sadece sadakatsiz değildi, plan yapıyordu. Ailesi nişanı zorlamıştı çünkü Deniz kazançlı bir hukuk kariyerinin eşiğindeydi. Onlara göre evlilik aşk değildi, işlem, birleşme. Ceren'in ısrarla hazırlattığı evlilik sözleşmesi Deniz'i korumak için değildi. Gelecek varlıklarını onun kontrolüne aktarmak içindi. Babası, iflaslar silsilesi olan bir iş adamı, bir misafire övünmüştü. Ceren Deniz'le evlenince finansal sorunlarımız bitecek. Deniz gelin odasına fırtına gibi daldığında öfkeyle titriyordu. Ceren elbisesinde ışıl ışıl gülümseyerek döndü. Tatlım, hazır mısın? Telefonu kaldırdı. Bu ne lan? Yüzü bozuldu. İlk kez maske düştü. Göründüğü gibi değil diye başladı. Tam olarak göründüğü gibi. Deniz kükredi. İki hafta önce patronunla. Nedimeler nefes aldı. O da sustu. Ceren'in sesi keskinleşti. Deniz, dinle beni. Hayır, sen dinle. Sesi kırıldı. Anneme ailesinin parçası olmadığını söyledin. Her zaman yanımda olanı kesip atmaya çalıştın ve tüm bu süre yüzüme yalan söyledin. Ceren'in yanakları öfkeyle kızardı. Annen mi? Bu onun yüzünden mi? Baştan beri seni bana karşı zehirliyor, kıskanıyor Deniz, bırakmak istemiyor. Ama sözler havada kaldı çünkü o an Deniz gerçeği anladı. Zehirlemeye gerek yoktu. Ceren kendini zehirlemişti. Saat on bir on beşte kilise kaostaydı. Misafirler fısıldıyor, nefes alıyor, telefonlara bakıyordu haber yayılırken. Papaz düzeni sağlamaya çalıştı ama Deniz koridordan yürüdü, gelinle değil, ciddi bir duyuruyla. Bugün düğün olmayacak dedi, sesi titrek ama kararlı. Ceren güvenimi ihanet etti. Tören iptal. Kilisede nefesler kesildi. Ceren'in ailesi ayağa kalktı, annesi çığlık attı. Kızımızı böyle rezil etme. Ama Deniz kılını kıpırdatmadı. Kendini rezil etti. Ceren öfkeli, peşinden koştu. Yalanlar ve yanlış anlamalar diye bağırarak. Ama fotoğraflar yalan söylemiyordu. Ulterior motivleri fısıldayanlar da. Öğlene doğru misafirler şaşkın sessizlikte çıkıyordu. Bazıları baş sallıyor, bazıları para ve plan israfından mızırdanıyordu. Diğerleri bana sempati fısıldıyordu orada olmasam da. Ablam hikayeyi bitirince dona kaldım, telefon kulağımda. Kalbim Deniz için acıyordu, hak etmediği kalp kırıklığına. Ama üzüntünün altında başka bir duygu filizlendi. Haklı çıkma. Ceren bana ailesinin parçası olmadığımı söylemişti. Şimdi iddia edeceği aile yoktu. Telefona fısıldadım. Neredeyse kendime, beni gitmiş istedi ama giden o oldu şimdi. Ceren'in hikayesinin sonu olmalıydı bu ama değildi. Çünkü onun gibiler her şeyi kaybedince sessiz gitmez ve ne kadar ileri gideceklerini öğrenecektim ailesiyle birlikte hak gördüklerini geri almak için.
O günün kalanında telefonum susmadı. Arkadaşlar, komşular, uzak akrabalar arıyor, mesaj atıyor, sosyal medya paylaşımları gönderiyordu. İptal düğün her yerdeydi. Bir başlık, hukuk öğrencisi, nişanlısının gizli ilişkisi ifşa olunca töreni dakikalar kala iptal etti. Ama daha zehirli bir paylaşım dikkatimi çekti. Kaynana düğünü sabote etti. Aileyi parçaladı, midem kalktı. Ceren'in ailesi hikayeyi yeniden yazıyordu. Akşama doğru fısıltılar yayıldı. Düğünün olmaması bendendi. Deniz'e Ceren hakkında yalanlar söylemiştim. Vazgeçirmeye ikna etmiştim. Saçmaydı. Deniz fotoğrafları kendi gözleriyle görmüştü ama yalanlar gerçeklerden hızlı yayılır. Ceren'in ailesi performans ustasıydı. Bir noktada Ceren sosyal medyada paylaştı. Yıkık düğün elbisesinde rimel akmış yanaklarla başlık, bazıları bırakamıyor, bazı anneler durmayı bilmiyor. Yorumlar aktı. Yabancılar sempati sunuyor, arkadaşlar ne tür bir anne oğlunun mutluluğunu mahveder diye soruyordu. Çığlık atmak istedim, gerçeği haykırmak. Ama Deniz yalvardı karışma diye. Anne, onun seviyesine inme. Yakınlarımız ne olduğunu biliyor. Ama sorun herkes bilmiyordu. Bazıları inandı. Yıllardır tanıdıklarım sordu. Ayşe, gerçekten Deniz'e evlenmemesini mi söyledin? Beklediğimden derin kesti. Her fedakarlıktan sonra, Ceren'in yaptıklarından sonra hala birinin hikayesinde kötü bendim. Sonra işler kötüleşti. İki gün sonra bir mektup aldım, yasal mektup. Ceren'in ailesi iftira, duygusal zarar, hatta sözleşme ilişkilerine müdahale diye dava tehdit ediyordu. Kağıda baktım, ellerim titreyerek. Sözleşme ilişkilerine müdahale ne demekti? Doğruca arkadaşım Lale'ye götürdüm, şehir merkezinde, hukuk ofisinde çalışıyordu. Okudu, baş salladı. Bu korkutma Ayşe. Sözleşme ilişkilerine müdahale, finansal planlarını mahvettin demek ki bu davada yasal bile değil. Finansal plan mı diye yankıladım. Kağıtları bıraktı. Ayşe, bilmiyor muydun? Ceren'in ailesi iflas etmiş. Babası milyonlarca yatırımı batırmış. Deniz'le evliliğe ihtiyaçları vardı finansı stabilize etmek için. O evlilik sözleşmesi onları korumak içindi, Deniz'i değil. İmzalasa önümüzdeki on yıldaki kazancının yarısı hesaplarına akacaktı. Kanım dondu. Yani hiç aşk olmamıştı. Para, kontrol, güvenlik içindi. Ve düğüne gitmeyince Ceren fırsatı değerlendirip anlatıyı değiştirmişti. Açgözlü, sadakatsiz nişanlı olarak görünemezdi. Beni acımasız, kontrolcü anne yaptı. Zekiceydi. Zalimce ama zekice. Sonraki hafta taciz durmadı. Anonim mesajlar doldu. Canavar, kıskanç koca karı. Oğlunun hayatını mahvettin. Ve Ceren'in ailesi bitirmemişti.
Bir öğleden sonra eve döndüm. Deniz koltukta oturuyordu, soluk, elinde kendi mektubu. "Beni de tehdit ediyorlar anne," dedi sessizce. Ceren'in babası, adını kamu önünde temizlemezsem seni mahkemeye sürükleyecek, seni finansal yıkıma uğratacak. Karşısındaki sandalyeye çöktüm, kalbim çarpıyordu. "Ne dedin?" Deniz'in çenesi sıkıldı. "Cehenneme git dedim. Ama gözlerindeki endişeyi gördüm. Hukuk fakültesinden yeni çıkmış, öğrenci kredileriyle kariyeri başlıyor. Saçma bir dava bile onu başlamadan bitirebilirdi. "Anne," diye fısıldadı. "Daha ne kadar dayanabilirim bilmiyorum. Amansızlar." Masanın üzerinden elini tuttum. Yıllarca fırtınalarda taşımıştım onu. Şimdi beni korumaya çalışıyordu. Ama bu sessizlikle atlatılacak fırtına değildi. Bu savaştı. O gece tavana bakarak uyanık yatarken, Ceren'in aylar önce kibirli bir nutkunda söylediği bir şeyi hatırladım. "Anlamıyorsun Bayan Yılmaz. Bu dünyada algı her şeydir. İnsanlar gördüklerine inanır." Haklıydı. İnsanlar ona inanıyordu çünkü rolü iyi oynuyordu. Güzel, kalbi kırık, zalim kaynananın kurbanı. Algı silahıysa gerçekle savaşacaktım. Sessizce, kibarca değil, kamu önünde. Ve tam ihtiyacım olan cephanem vardı. Çünkü Ceren'in ihaneti sadece duygusal değildi, suçluydu. Ve ailesinin finansal oyunlarını ifşa edince timsah gözyaşları kurtaramayacaktı onu. Henüz bilmiyordum ama bu savaşın sonraki bölümü fısıltılarda veya dedikodularda olmayacaktı. Mahkemede olacaktı. Ve bu sefer susmayacaktım. Haftalarca Ceren'in karalama kampanyası sürdü. Ailesi her fırsatta anlatıyı itti. Bırakamayan acımasız anne bendim. Oğlunun mutluluğunu kıskançlıktan mahveden kadın. İşleyebilirdi. Eğer bir şey olmasa gerçek yüzeye tırmanmanın yolunu bulur. Günlerimi toplayabildiğim her şeyi toplayarak geçirdim. Eski e-postalar, Deniz'in kaydettiği ekran görüntüleri, Ceren'in babasının hazırlattığı evlilik sözleşmesinin kopyaları o kadar yırtıcı maddelerle dolu ki evlilikten ziyade iş devralmaya benziyordu. Lale, hukuk ofisinden bir finansal araştırmacıya bağladı beni. Bir haftada tam olarak gizlediklerini ortaya çıkardık. On yıla yakın iflaslar, borçlar, davalar zinciri. Ceren'i Deniz'le evlendirmek aşk için değildi. Kariyeri, maaşı, geleceği içindi. Sözleşme altın biletleriydi. Bunlarla silahlanmış ne yapacağımı biliyordum. İki hafta sonra Ceren'in ailesi şehir merkezinde lüks bir otelde hasar kontrol yemeği düzenledi. Deniz'i davet ettiler konuşalım diye. Gelmemem için yalvardı, pusuya düşürmelerini istemiyordu. Ama biliyordum, yüzleşmezsem durmayacaklardı. Otele girdim, düğün için aldığım açık mavi elbiseyi giyerek giyemediğim. Ceren'in ailesi masanın başında oturuyordu. Ceren yanlarında şık siyah elbisesiyle, gülümsemesi bıçak gibi keskin. "Vay," dedi babası Recep yumuşakça, "bak kim katılmaya karar verdi."
Bayan Yılmaz, bu talihsiz yanlış anlamayı nasıl çözeceğimizi konuşuyorduk. Yanlış anlama mı diye tekrarladım, sesim sabit. İlişkiyi mi yoksa sahtekarlığı mı? Ceren'in gülümsemesi bozuldu. Hala yalanlara mı tutunuyorsun? Kalın bir dosyayı masaya koydum. O zaman şu finansal kayıtları, iflas dosyalarını ve evlilik sözleşmenizi açıklayın. Madde on dört, alt bölüm üç. İlk beş yılda boşanma durumunda Deniz Yılmaz'ın gelirinin yüzde yetmiş beşi Ceren Kaya ve babası Recep Kaya'nın ortak hesaplarına aktarılacak. Masada nefesler kesildi. Deniz belgeyi gözden geçirmiş ama detaylı incelemediği için o bile soldu. Onu soymayı planlıyordunuz, dedim soğukça. Ailenizin başarısızlıklarını kurtarmak için gelecek kazancını. Recep'in yüzü kızardı. Senin hakkın yok. Her hakkım var diye kestim çünkü adımı çamura buladınız. Beni kıskanç, acımasız kadın yaptınız. Ama şimdi herkes gerçeği görecek. Deniz'i ailenize katmıyordunuz, banka hesabını katıyordunuz. Yüzleşme kaosa döndü. Ceren ilişki fotoğraflarının sahte olduğunu iddia etti. Babası dava tehdit etti. Annesi Reyhan aile birliğinden ağladı. Ama Deniz bu sefer kılını kıpırdatmadı. Ayağa kalktı, sesi titrek ama kararlı. Bana yalan söyledin. Beni sevdiğini, birlikte hayat istediğini yalan söyledin. İstediğin sadece paraydı. Ceren elini uzattı, sesi birden yumuşak yalvarır. Deniz, lütfen. Hatalar yaptım evet ama sendin. Seni istedim, paranı değil. Başını salladı. Doğru olsa annemi silmeye çalışmazdın. Ona ailesinin parçası olmadığını söylemezdin. O da sustu. Ceren dondu, sözleri geri tepmişti. Maskesi tamamen çatladı, çaresizlik taştı. O seni bana karşı döndürüyor. Hayır, dedi Deniz sesi kırık. Bunu kendin yaptın. O gece yüzleşmenin bağırışla, tehditlerle, kırık vaatlerle biteceğini sanıyordum. Ama Deniz, otelden çıkarken kolum onun kolundaydı. Ceren peşimizden bağırdı, yalvardı, ağladı, göründüğü gibi değil diye yemin etti. Ama ilk kez arkasına bakmadı, otoparkta durdu döndü bana. Gözleri kızarmış, yüzü soluk ama sesinde yeni bir güç. Anne diye fısıldadı. Seni dinlemeliydim. Çocukken yaptığım gibi sarıldım ona. Şimdi görüyorsun diye fısıldadım. Önemli olan bu. Ama uzaklaşırken Ceren'in sözleri yankılandı zihnimde. Bunu kamu önüne çıkarmaya cüret etmezsin. Yanılıyordu çünkü algı savaşı istiyorsa algı alacaktı. Ve gerçek çıkınca özenle yarattığı cephe tamir edilemez şekilde çökecekti. Otel yüzleşmesinden sonraki günlerde Ceren ve ailesi her şeyi denedi. Tehditler, yalvarmalar, vaatler. Babası Deniz'e yasal jargon dolu e-postalar gönderdi, hasar için haklı olduğunu iddia ederek. Annesi gözyaşlı sesli mesajlar bıraktı, makul ol diye.
Ceren öfkeyle çaresizlik arasında gidip geldi. Bir an bizi mahvedeceğine yemin, ertesi an hala sevdiğini fısıldama. Ama çok geçti. Çünkü bu sefer gerçek balo salonu fısıltılarıyla sınırlı kalmadı. Herkesin bilmesini sağladım. Lale'nin yardımıyla evlilik sözleşmesi belgelerini ve finansal kayıtları finansal dolandırıcılık uzmanı bir gazeteciye verdim. Bir haftada makale yayınlandı. İptal düğünün arkasında Kaya ailesinin finansal oyunları ifşa oldu. Parça yıkıcıydı. İflasları, yırtıcı sözleşmeyi, düğün günü çöküşünü tetikleyen ilişkiyi detaylandırıyordu. İlk kez dünya hikayeyi Ceren'in gözyaşlı sosyal medya paylaşımlarından değil, soğuk sert kanıtlardan gördü. Ve birden akım döndü. Yorumlar bana değil Ceren'e karşı aktı. Yani kalbini değil, maaşını istiyormuş, zavallı kaynana. Tek başına oğlunu büyüttükten sonra ailesi parçası değilsin denmesini hayal edin. Ceren tam bir altın avcısı. Bana esirgenen sempati fırtına bulutlarını delen güneş gibi aktı. Deniz kalbi kırık olsa da gerçekte güç buldu. Hukuk firmasındaki yeni işine attı kendini, geleceğini kendi şartlarında kurmaya kararlı ve aylardır ilk kez gülümsedi. Zorlama, gergin değil, gerçek gülümseme. Bir gece verandada çay içerken elimi sıktı. Anne, dedi yumuşakça, nasıl bu kadar güçlü kaldın? Neredeyse beni kırıyordu. Ona baktım. Oğlum ateşle dövülmüş bir adama dönüşmüştü. Daha kötüsünü yaşadım diye ve bir gün onu kim olduğunu göreceğini biliyordum. Sadece zaman aldı. Gözleri parladı. Sen her zaman ailemdin, her zaman. Bu hikayeyi beğeniyorsan Gerçek Anlar kanalına abone ol ki benzer içerikleri getirmeye devam edelim.